Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin'de aşağı yönlü bir gevşeme hareketi söz konusu. Peki buradaki kritik olan destek seviyeleri nelerdir? Bu destek seviyelerinde Bitcoin fiyatı tutunmayı başarırsa yukarı yönlü hedefimiz ne olur? Hangi formasyonlar masada var? Bunları teker teker konuşacağız. Yine bunlardan altcoin'lerde aşağı yönlü bir hareketliliğin gelmesi, düzeltmenin devam etmesi durumunda fırsat olan isimler nelerdir? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Dolayısıyla yine dop dolu bir yayınla karşınızdayım. Analizlere geçmeden önce hatırlatmak istiyorum. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk etapta makro çerçevede bakmak gerekirse arkadaşlar burada günlük bazda 4 tane indikatöre bakacağız. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar hareketli ortalamalar olacak. Bunlardan ikincisi MACD olacak. Üçüncüsü T3 CCI indikatörü. Dördüncü indikatörümüz arkadaşlar RSI indikatörü olacak. Şimdi ilk etapta hareketli ortalamalara bakacak olursak burada yeşille görmüş olduğunuz kısım arkadaşlar 20 günlük hareketli ortalama. Kırmızı ile görmüş olduğunuz kısım ise 50 günlük hareketli ortalamadır arkadaşlar. Burada dikkat çekmek istediğim kısım burada Bitcoin fiyatı ne zaman 20 günlük hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı yönlü kesse arkadaşlar yukarı yönlü sert bir impulsif hareket gelmiş. Daha öncesinde bakın bunu nerede görmüşüz? Tam olarak şu alan içerisinde arkadaşlar, bakın şöyle göstereceğim. Şu alan içerisinde görebileceğiniz üzere 20 günlük hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı yönlü kesiyor. Bunlardan yukarı yönlü bir markup aşaması geliyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın şurada tekrardan biraz daha geri gideceğim. Bakın burada da aynı durum söz konusu. Şöyle çizeceğim arkadaşlar daha net görün diye. Bakın tam şu nokta içerisinde fiyat yukarı yönlü hareketlilik içerisinde arkadaşlar. 20 günlük hareketli ortalama 50 günlük hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı yönlü kesiyor. Bunlardan yine görebileceğiniz üzere yukarı yönlü bir trend hareketi gelmekte arkadaşlar. Peki bunun tam tersi 50 günlük hareketli ortalama 20 günlük hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı yönlü kestiğinde ise arkadaşlar burada trendin döndüğünü, aşağı yönlü yani markdown aşamasına geçtiğimizi görmekteyiz. Bakın burada da şöyle göstereceğim örneklem olarak. Bakın şu nokta içerisinde 50 günlük hareketli ortalama yani kırmızı çizgi yeşil çizgiyi yani 20 günlük hareketli ortalamayı yukarıdan aşağı yönlü kesmekte. Bunlardan arkadaşlar aşağı yönlü sert bir impulsif hareketin geldiğini görmekteyiz. Şimdi buradaki mevcut tabloya baktığımızda bizim için bullish bir senaryonun masada olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bunu sadece hareketli ortalamalar üzerine görmüyoruz. Bakın şöyle göstereceğim. Aynı şekilde Burada bakın MACD'ye baktığımızda MACD'de de benzer durum olduğunu görebilirsiniz. Pozitif bir MACD söz konusu arkadaşlar. Mavi çizgi kırmızı çizgiyi aşağıdan yukarı yönlü kesmiş. Yine keza aynı durumu T3 CCI indikatöründe görmekteyiz. Biraz sonra göstereceğim. RSI'da da 50 seviyesinin üzerinde olmamız burada 4 tane indikatörün de ilerleyen dönemler içerisinde özellikle biraz sonra paylaşacağım kritik seviyeleri de destek bulması durumunda Bitcoin fiyatının yukarı yönlü sert hareketlerin geleceğini bir göstergesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki bu kritik olan destek seviyeleri nelerdir diye soracak olursanız ilk etapta arkadaşlar destek olarak çalışacak olan seviye burada 50 günlük hareketli ortalama olacaktır ki bunun seviyesi arkadaşlar burada 41.700 seviyesi olduğunu söyleyebilirim. İlk etapta destek bulacağımız seviye budur. Bunun ardından bu alanın da kırılması durumunda arkadaşlar aşağı yönlü olarak 40.000 dolar seviyesine kadar bir hareketliğin gelebileceğini söyleyebilirim. Bu seviyeleri hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz arkadaşlar. Yukarı yönlü formasyonların çalışabilmesi adına. Şimdi gelelim bu destek seviyelerine Bitcoin fiyatının tutunması durumunda yukarı yönlü hedef noktamız ne olur, bunları konuşalım arkadaşlar. Bunları masaya yatıralım isterseniz. Şimdi ilk etapta şöyle bir trend paylaşmak istiyorum size. Bakın görebileceğiniz üzere önceki dönemlerde arkadaşlar buradaki trend çizgisi bizim için direnç olarak çalışırken şu anda destek seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Bu alanı ilk etapta kaybetmek istemiyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli bir destek seviyesidir. Buradaki 41.700 ve 40.000 dolar seviyesi öncesinde bu da yaklaşık olarak 42.300 dolar seviyesine denk gelmektedir. Niye önemli diye soracak olursanız ilk etapta şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada sağ tarafta görebileceğiniz üzere bu aslına bakarsanız Descending Broadening Wedge formasyonunun retest aşamasıdır arkadaşlar. Descending Broadening Wedge'i nasıl göstereceğim? Size bakın şöyle çizdiğimde otomatikman bakın karşımıza birebir sağ taraftaki formasyonla birebir uyum içerisinde olduğunu görmektesiniz arkadaşlar. Burada fiyat kanal içerisinde hareketlenmekte arkadaşlar. Bunlardan görebileceğiniz üzere alt tarafta alt bantta bir destek buluyor. Bunlardan yukarı yönlü sert bir hareket geldi arkadaşlar. Şu anda üst bandı kırmış durumdayız. Görebileceğiniz üzere an itibariyle de retest bölgesi içerisindeyiz arkadaşlar. Bu alanın çalışması durumunda yani burada özellikle 42.300 dolar seviyesinde Bitcoin fiyatının tutunmasıyla beraber yukarı yönlü sert bir hareketin geleceğini söyleyebilirim. Peki bunun hedefi ne olur arkadaşlar? Şöyle göstermek istiyorum size, bakın şurada kanalın üst bandı ile alt tarafta destek seviyesi arasında bir hedef noktası olarak belirlenir arkadaşlar. Yukarı yönlü olarak baktığımızda da bizi yaklaşık olarak 53.600 dolar seviyesine kadar taşıması beklenir bu formasyon. Hatırlarsanız önceki yayınlarda burada özellikle oluşan W formasyonundan bahsetmiştim. Bu W formasyonunda kilit olan seviye neydi arkadaşlar? Burada Bitcoin fiyatının kendi 44.500-45.000 seviyesinin üzerine atması. Bunun gelmesiyle beraber bu formasyonun hedefi de yine aynı şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim.
Burada Broadening Wedge formasyonuna birebir uyum içinde olduğunu görebilirsiniz. Burada da bizi yaklaşık olarak 54.800 dolar bandına kadar bu formasyonda taşıyabileceğini söyleyebilirim. Şimdi gelelim bir diğer önemli olan analizi arkadaşlar. Bunu da paylaşmak istiyorum sizinle. Burada da 1-2-3 paterninden bahsedeceğim size arkadaşlar. Bu paterne göre arkadaşlar dikkat edilmesi gereken alanlar nedir diye soracak olursanız ilk etapta şöyle bir çizmek istiyorum paterni arkadaşlar. Bakın şuradan aşağı yönlü bir hareket. Burası bizim birinci noktamız. Bunlardan yukarı yönlü bir hareketlilik arkadaşlar. Daha sonra bir gevşeme. Buradaki üçüncü hareket arkadaşlar birinci seviyenin üzerine görebileceğiniz üzere sağ taraftaki grafikle birebir uyum içerisinde. Daha sonra tekrardan yukarı yönlü bir hareket. Şu anda beklediğimiz durum nedir arkadaşlar? Bitcoin fiyatının kendini 44.500-45.000 dolar üzerine atması. Bunun üzerine gelmesiyle beraber burada bir retest bekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir retest. Bunun ardından yukarı yönlü sert bir momentumun ilerleyen dönemler içerisinde Bitcoin'de geleceğini düşünüyorum. Özellikle burada bahsetmiş olduğum ilk etapta 42.300, bunlardan 41.700, daha sonrasında 40.000 dolar destek seviyelerinde Bitcoin tutunmayı başarabilirse arkadaşlar. Peki burada bu destek seviyelerin kaybedilmesi durumunda aşağı yönlü inebileceğimiz maksimum seviye nedir ve kaybedilmemesi gereken en kilit olan destek seviyesi nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bunu da haftalık bazdaki grafikte göstermek istiyorum. Bakın burada Bitcoin'in yukarı yönlü bir hareketlilik içerisinde bir markup aşaması içerisinde olduğunu görmekteyiz haftalık bazda incelediğimizde arkadaşlar. Dolayısıyla burada bizim için en kritik olan seviye Fibonacci 0.236 seviyesi olan 37.283 dolar olduğunu söyleyebilirim. Bu alanı hiçbir şekilde kaybetmek istemiyoruz arkadaşlar. Bu alanın kaybedilmesi durumunda burada görmüş olduğunuz higher high higher low formasyonunun kaybedileceğini, buna bağlı olarak aşağı yönlü sert bir hareketin gelebileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bunun da gerçekleşmesi durumunda hatırlarsanız burada sizinle Bump and Run Reversal Top paterni paylaşmıştım arkadaşlar. Burada birinci hedef seviyesi olan 35.000 dolar gerçekleşti. İkinci hedef seviyesi ise 31.000 dolardı arkadaşlar. Ne yazık ki burada haftalık bazda 37.280 doların kaybedilmesi halinde 31.000 dolar seviyesine kadar sert bir düşüşün gelebileceğini söyleyebilirim. Ama tabii ki bu en olumsuz olan senaryo olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi gelelim altcoin'lere ve Ethereum tarafına bakalım nasıl hareketlilik olabilir. Burada Bitcoin'deki düzeltme ile beraber hangi altcoin'lere fırsatlar olabilir, bunları bir konuşalım arkadaşlar. Ethereum tarafına baktığımızda şu anda Fibonacci 0.382 seviyesi olan 2931 destek seviyesini kaybettiğini görebilirsiniz arkadaşlar. İlk etapta bu alanın tekrardan geri kazanılması gerektiğini söyleyebilirim ki yukarı yönlü hareketliliğin buradaki W formasyonunun devam edebilmesi adına bu seviyenin dirençten desteğe dönüşmemesi durumunda arkadaşlar aşağı yönlü tekrardan Fibonacci 0.236 seviyesi 2467 doların tekrardan test edilebileceğini düşünüyorum. Gelin bir diğer ürünü konuşmaya, Fantom'a baktığımızda arkadaşlar burada Bitcoin düzeltmesiyle beraber Fantom'da bir fırsat oluşacağını düşünüyorum. Özellikle Burada 40.000 dolar veya 41.000 dolar seviyesine kadar bir geri çekimin gelmesiyle beraber Fantom tarafında arkadaşlar burada 1.58 dolar seviyesinin iyi bir parçalı alım seviyesi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yukarı yönlü bir hareketin gelmesi durumunda ise arkadaşlar ilk olarak kırılması gereken direnç seviyesi ise Fibonacci 0.382 seviyesi olan 1.90 dolar olduğunu söyleyebilirim. Enjin tarafına geldiğimizde buradaki geri çekimiyle beraber değerlendirilmesi gereken ürünlerden birinin de Enjin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda baktığımızda Fibonacci 0.236 seviyesi 1.52'nin destek olarak kaybedildiğini görmekteyiz. Aşağı yönlü ilk destek seviyesi Fibonacci 0 noktası 1.32 dolar olacaktır. Bu alanlar içerisinde tekrardan parçalı alımlar için iyi bir seviye olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gelin bir diğer ürünü konuşmaya, Matic'e baktığımızda şu anda Fibonacci 0.236 seviyesi olan 1.55'te destek bulduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bitcoin'de aşağı yönlü 41.700 41.000 dolar seviyesine kadar bir geri çekimin gelmesi durumunda burada özellikle destek retest seviyesi olan 1.40 1.42 seviyelerine tekrardan iyi alım bölgeleri olduğunu söyleyebilirim. Gelelim son ürüne bakmaya arkadaşlar. Son ürünümüzde altcoin'imiz DOT olacak. Polkadot şu andaki geri çekimiyle beraber iyi alım fırsatları olduğunu düşünüyorum. Özellikle burada Fibonacci 0.236 seviyesi 18.41'e destek bulamaması durumunda arkadaşlar burada tekrardan 16 dolarların test edileceğini düşünüyorum. Bu seviyelerden de tekrardan parçalı alım yapmak için uygun seviyeler olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anki görünüm için paylaşabileceğim kritik önemli olan analizler bunlardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.